Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zombi evine gireceğiz. Videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim arkadaşlar. Abone olun, like atın, yorum yazın. Evet, girdik arkadaşlar zombi evinin içine. Bayağıdır video atmıyordum, bir aydır. Burada sandıklar var. Burada bir mezarlık var arkadaşlar. Köylü öldürmüşler, buraya atmışlar zombiler. Vay zombiler vay. Evet arkadaşlar, burada sandıklar falan filan var. Arkadaşlar köylü gömmüşler buraya. Şimdi üst katına çıkalım. Işıklar falan var burada arkadaşlar. Burada yataklar var, sandıklar var, ocaklar var. Tabloya bakın arkadaşlar. Güzel mi sizce? Bence güzel. Arkadaşlar burada da çalışma masamız var arkadaşlar. Ocak var, sandık var, yatak var. Böyle genişmiş. Böyle iyi. Şimdi açalım. Burada bir şeyler var galiba. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Açtım. <gasps> Zombiler var arkadaşlar. Zombiler, zombiler, zombiler var arkadaşlar. Evet evet, zombiler var arkadaşlar. Hepsi bana vuruyor. Olamaz. Olamaz. Hepsi bana vuruyor. Evet arkadaşlar, öldürdük. Aa, burada bebek zombi var. Bebek zombi var. Bebek zombi var. Evet, bunu da öldürelim arkadaşlar. Bebek zombi. Yanda sıkışmış. O beni öldürebilir. Köylü ne yapıyorsun orada? Beni pişireceklerdi. Kurtardın beni. Lütfen kurtar, şu ateşten de düşeceğim. Çok sıcak oldu burada. Tamam, kurtaracağım. Siz ne yapıyorsunuz? Bizi de kurtar lütfen. O köylü gibi yiyecek. Bizi mezara koyacak. Önce burada pişirecek, ondan sonra bizi yiyecekler. Kurtar bizi. Ne yapayım ki? Orada kazma var. Tamam. Açtım. İlk bizi kurtar lütfen. Tamam, açtım açtım. Gelin hadi. Hadi hadi hadi. Dur şuraya da kırayım, rahatça hani gelin. Hemen gitmeyin, durun arkadaşınız. Ay pardon. Arkadaşınızı da çıkarayım. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk gel gel gel. Gel. Şuraları hep kıralım. Evet arkadaşlar. Bugün de zombi evini gezmiş olduk. Daha bitmedi arkadaşlar. Gel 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 gel. Şuraları. Allah'ım. Hadi çıkın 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 çıkın. Hadi serbestsiniz, çıkın. Hadi hadi hadi. Aa, sen kaldın. Gel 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 gel. Çıkartacağım seni, çıkartacağım, gel. Gel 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 gel. Şunları da hep kıralım ya arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar zombi evine girdik bugün de. Arkadaşlar Creeper evinde yapmamı istiyorsanız, oraya da gitmemi istiyorsanız like atıp abone olun. Evet arkadaşlar, zombinin gözleri bu da arkadaşlar. Şu da herhalde burnu meşale. Evet arkadaşlar, gel gel gel. Hadi in. Bak ateşe düşersin, gel. Hadi. Evet arkadaşlar, ben ineyim aşağıya doğru. Burada da gösterdiğim gibi daha demin böyle yatak odası mı ne var? Zombiler yatıyor herhalde burada. Evet arkadaşlar, aşağı inelim. Burada da mezar var.
Bu köylüyü kurtaramadık maalesef. Zombileri de öldürdüm sonunda. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Videoya beğeni atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar şu köylüler, hadi gelin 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 aşağı, kapıyı da açayım, gelin. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Yorumda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larımız bu ara bayağı bir düştü. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zombi evi de böyle. Arkasını falan göstereyim size. Arkası falan böyle. Arkadaşlar daha güzel bir ev, yani creeper falan oraya gitmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar daha güzel bir creeper ev falan yapayım mı? Böyle eğlenceli bir şeyler, videolar gelsin arkadaşlar, siz yazın. Arkadaşlar video fikri verin arkadaşlar. Ne yapacağımı siz karar verin. Böyle yazın, ben de onları da çekeyim atayım. Neyse arkadaşlar, hadi ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay hepinize, görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda yazın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.